Giderken şunu bil ki, arkanda iki ölü bırakıyorsun Murat.
İki değil, üç ölü. Sensiz yaşar mıyım sanıyorsun? Sensiz yaşayabilir miyim söyle.
Sen de sevgini ispat et, küçük sevgilin.
Kaldığınıza çok memnun oldum doktor.
Dün geceden sonra gidemezdim ki. Çok düşündüm bir takım şeyleri. Sonu ne olursa olsun, karar verdim seninle konuşmaya.
Evet Murat Bey.
Gittikçe iyileşiyorsun Nevin. Bana cesaret veren de bu oldu işte.
Her şeyimi size borçluyum doktor.
Hatırlarsan, bir gün karşılık olarak senden bir şey isteyeceğimi söylemiştim. Bak Nevin, ben de senin gibi anasız babasız büyüdüm. Bir yuvanın hasretini çektim, seveceğim kadının da tabii.
Evet.
Nihayet o kadını buldum. O kadın...
Abla! O kadın sensin abla. Söyleyin lütfen. Ablama kendiniz söyleyin bunu. Onu sevdiğinizi, ondan evlenmek istediğinizi söyleyin lütfen.
Evet Nevin. Benden evlenir misin?
Teşekkür ederim sevgilim.
Benim için yaptıklarını unutmayacağım. Kendine iyi bak. Sık sık yaz, olur mu?
Her gün ablacığım. Her gün yazacağım.
Allah'a ısmarladık Lale.
Güle güle ablacığım. Güle güle enişte.
Yolculuğumuz iyi geçti Lale. Kasabamızın adı Kirazlı. İsmi gibi tatlı bir yer. Enişten bahçeli, güzel bir ev tuttu. Bilsen kardeşim, kocamı ne kadar seviyorum. Bir erkeğe böyle bir aşk, içten gelen bir bağlılık duyacağımı asla ummazdım. Enişten kendini işine verdi Lale. Bazen günlerce yüzünü göremiyorum. Hastalarının çoğu fakir. Ama onu o kadar çok seviyorlar ki. Enişten çok dalgın Lale. Üzgün gibi sanki. Yorgunluktan mı dersin? Hep bizden bahsettim. Tek üzüntüm senden uzak olmak. Stajın nasıl geçiyor merak ediyorum. Ne olur bana sık sık yaz kardeşim.
Bu akşam beraber yemeğe çıkalım mı?
Yapılacak işlerim var Vedat.
Her zamanki gibi değil mi? Neden aramıza aşılmaz bir duvar koyuyor, sana yaklaşmama yardım etmeme mani oluyorsun?
Bana kimse yardım edemez. Acımı biliyorsun. Tek arkadaşımsın. Ne olur Vedat, hep öyle kalalım.
Peki Lale. Seni kaybetmektense arkadaşın olarak kalmaya razıyım.
Sen daha uyumadın mı Nevin?
Uykum kaçtı. Lale'den bugün de mektup gelmedi. Bir senedir hiç aksatmamıştı. İki aydır haber alamadım. Lale'ye mektup yazar mısın? Eniştesisin, sayar seni. Yazacak mısın Murat?
Yazacağım. Uyumaya çalış sen hadi. Allah rahatlık versin.
Sana da.
Lale, Lale ne olursun bize yaz.
Haklısın sevgilim. Sizleri ihmal ettim. Peki, yazacağım.